Değerli izleyiciler, Kızılcaköy'de biraz mola verildi. Sessizlik var. Ben de bir koca Efe'mi gördüm. Hoş geldiniz diyorum efendim. Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Sizi tanıyalım mı?
Ben Ödemiş İlk Kurşun Efeler Dernek Başkanı.
İlk kurşun deyince benim gözlerim dolar.
Öyle mi?
Yani biraz anlatalım mı o ilk kurşun hikayesi? Nasıl olmuş o iş?
Ya ilk kurşun bizim anıtımız orası.
Evet.
İlk kurşun anıtı. Ödemiş'in anıtı daha doğrusu ama ilk kurşun olarak geçiyor orası. Efendim, tabii.
Yunan'a atılan bir kurşunu simgeliyor.
Şimdi
Nasıl olmuş?
Yunan'ın Ödemiş üzerine geleceği haber alındı.
Evet.
İlyas Efe vardı. Efendim bunlar hükümette orada bizim başkanlarımız vardı. Daha önce orada yöneticiler, doktorlar, kaymakamlar onlar. Bunu haber alıyorlar. Tabii arada efelerimiz var orada bizim. Bunları duyuruyorlar. Ne yaparız, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz diye. <clears throat> Tabii önlem için herkes oraya o tepe bizim bir Ödemiş'in girişi tepemiz vardı burada.
Evet.
O tepeye herkes hazır oluyor orada.
Bir tahkimat kuruyorlar yani.
Taksimat kuruluyor orada şimdi.
Evet.
Yunan'ın geleceği daha önce bildirildi bize istihbarattan. Yunan Torbalı tarafından çıkıyor. Aşağı yukarı bir iki saat falan sonra şey geliyor. Söyle şunu. Bayındır Çatal'a geliyor. Oradan yine istihbarat geliyor bize. Ödemiş'i, yani biz biliyorduk ki belki Tire'ye mi gider, nereye gideceğini öyle düşünmüşler yani. Ödemiş geleceği istihbaratı geliyor. Efendim tabii bizimkiler orada tam vaziyeti almışlar. Efelerimiz, halk, oradaki
Yaşayan halk, köylümüz.
Tabii köylümüz hepsi. Ne zaman ilk kurşuna böyle bir kilometre kala herkes mevzi alıyor. Aralarında 500 metre falan kalır kalmaz başlıyorlar bize ateş atmaya. Ateş yağmuru tutuyor oraya.
Ve o
Yunan nereden geleceğini şaşırmış yani.
milli mücadelenin belki de ilk kurşunları, başlangıcı onlar.
İlk kurşun artık.
Öyle olunca durduruluyor Yunan orada.
Düşman orada zannediyor ki büyük bir şey var.
Müfreze var.
Müfreze var, karşısına çıkmış.
Evet.
Çünkü her taraf ateş ediliyor, ateş açılıyor oraya. Yunan tutunamıyor orada. Gerisin geriye püskürtülüyor orada.
Evet.
Oranın olayı o yani.
Ve siz de o güzel olayı, o zor olayı, kutlu olayı Yaşatıyorsunuz.
yaşatıyoruz. Bak, amblemimiz var orada.
Evet, Ödemiş İlk Kurşun Efeleri.
Derneği.
Vallahi sizi tebrik ediyorum.
Biz onu yaşatıyoruz. O zamandan bugüne kadar.
Evet.
Ben de İlk Kurşun Efeler Dernek Başkanı olarak Bunu üstlendim.
Ama değerli izleyiciler, bu olay unutulmamalı. Yani bunu yeni gençlerimiz unutmamalı.
Biz her sene tabii
Tarih dersleri gibi anlattığınız şeyler.
evet, biz bunu her sene kutluyoruz orada.
Evet.
Askeriyemizde, efelerimizde, Kuvayi Milliyemizde.
Hangi gündür bu?
Bu Mayıs'ın son haftası oluyor.
Mayıs'ın son haftası.
Son bir pazar günü denk geliyor.
Neden o zaman? Çünkü 15 Mayıs'ta Yunan İzmir'e girdi ve hızla ilerlemeye başladı.
Evet.
Mayıs'ın son haftası olması o yüzden Mayıs.
Evet, evet. O yüzden yani. O yüzden.
Evet. Biz de 15 Mayıs'ta Denizli'de bir Müftü Hulusi Efendi ile hayır düşmanı istemiyoruz, düşman işgaline karşı duracağız şeklinde bir mitingimiz oldu.
Ne? Hı.
Ve 19 Mayıs'ta da Atatürk biliyorsunuz Samsun'a çıktı.
Evet. Evet. Samsun'a ayak bastı. Evet.
Yani 15 Mayıs İstanbul'dan hareket, 19 Mayıs Samsun'a ayak bastığı gün.
Samsun'a ayak bastı.
Yani o günler bu günler ve biz Aydın Efelerine, Aydın köylümüze, yörüklerimize emin olun bu vatanı borçluyuz.
Evet. Evet. Evet.
Sizin nezdinizde bütün Aydınlılara, Aydın Efelerine ruhları şad olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Ne mutlu bizlere.